Bıraktım abi buraya.
Oldus. Abi Oldus'a gelin. Hot tip.
Şuraya. Gel.
Nereye bıraktın? Nereye?
İşaretledim abi.
Mami.
Tamam.
Neredesiniz?
Niye vuruyorsun be?
Abi. Yo Hot Spring gel lan.
Tamam bekle. Bekle.
Mami abi.
Adamı baydım. Bombasına düştüm.
Abi kaldırma tarafına kaldır gelmiş oraya pus.
Bizim ekip nerede Allah aşkına ne yapıyor ya? Ağzını ederim Ahmet. Ahmet senin ağzını ettim oğlum.
Bunlar mı geliyor lan?
Sağda bir
Geliyor mu Otis? Ahmet bekle.
Helal.
Gelme.
Abiler bizi çekerseniz.
Oha kaç kişi kalktı?
Ha.
Sana atayım abi.
Groza ile değişirim.
Ben Groza oynamam ki abi ya. M4 varsa alırım.
Görmüyor ki oğlum.
Ben bir orta açtım.
UMP var.
Oğlum canın yok senin ya.
Yersen.
Şu an neredeyse Sarı evde ben varım.
Gerek yok ya.
Mustafa evde ben varım. Beni vurmayın.
Abi M4 varsa ver alayım.
M4 yok.
Spring kaldırma mı? Çok uzak lan.
Ben hot olduğumu düşünüyor musun hala?
Vuralım mı?
Ben hala hot olduğumu düşünüyor musunuz cidden ya?
Geldim. Şu balonlu uçan kim?
Benim.
Tamam.
4 numara. Git buradan. 4 numara buradan git. Git buradan git. Uzaklara git.
Lan benim o benim o. Benim o benim o. Tekim abi vurmayın.
Git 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 buradan git.
Abi durun şu bizim adam gelsin.
Ha bana arkadan sıktı Ufuk abi, dikkat et.
3 numara gel. 3 numara gel. Arkada sesimi kapattım.
Bir çatı bir çatı.
Çatı mı? Beyler arkalayın.
Bir baygın.
Tamam abi oraya gidiyorum. İşaret abi.
Önüm döndü. Aa durmuş önümde.
Geldim arkandayım.
Ufuk abi dedim ki 2 dakika sesini açar mısın, açar.
Seni vurdu adam, bir de tava attı abi. O
abi bana beni arkadan vurdun beni. Hani
Abi S2G de gitti. Allah'a emanet.
Ben geldim.
Falan dışında.
Bu ne lan?
Aa.
Bu binada.
Oğlum.
Beni kovalama bak, kovalama.
Benim ben senin var ya. Oğlum.
Hop. Abi yapma.